Tahir Bey belki abartıyor diyeceksiniz ama böyle sizin gibi bir duayenle oturmak, sohbet etmek, ya inanamıyorum gerçekten. Siz çok heyecanlandırıyorsunuz beni.
Sizin gibi genç meslektaşlarla tecrübemi paylaşmak bana onur veriyor. Müsaade eder misiniz? Ben hemen döneceğim.
Tabii.
Merhaba İsmailciğim.
Merhaba, otursana. Ah, küçük hanım kim acaba?
İş görüşmesi.
Ha, tabii Tahir, tabii. Sen hanımefendiyi yalnız bırakma istersen. Bu arada Şükran Hanım'a da selamlar. Biz de en kısa zamanda çocukların izdivacı ile ilgili bir görüşelim.
En kısa zamanda.
Öyle kızarırsın işte pancar gibi. Tahir Bey siz arkadaşınızla görüşeceksiniz sanırım. Ben kalkayım.
Aileden sayılır. Sibel'in müstakbel kayınpederi.
Öyle mi? Nikah ne zaman?
Yakında. Sizin gönlünüzde biri var mı?
Yok.
Ha.
Ben kariyerimle ilgilenmeye karar verdim. İstanbul'a da o yüzden geldim. Böyle sizin gibi duayenlerle tanışıp onlarla çalışmayı hayal ediyorum.
Peki ev tuttunuz mu? Nerede kalıyorsunuz?
Henüz tutamadım biliyorsunuz, her yer ateş pahası. Bir iş bulana kadar çok rahat olmasa da ben de bir arkadaşımda kalıyorum öyle.
Eğer bizimle çalışmak isterseniz ben şahsen sizin gibi genç dimaları değerlendirmekten yanayım.
<laughs> Ben hiç bilmiyordum Koraslan grupta boş bir pozisyon olduğunu.
Açarız canım. <laughs>
Ay Tahir Bey, beni o kadar sevindirdiniz ki şu an. Keyfim yerine geldi. İyi o zaman şimdi böyle bir de kalacak yer bulursam her şeyimi halletmiş oluyorum.
O işin en kolay tarafı. Ya İstanbul bizim otellerle dolu. Geçer birine yerleşirsiniz, ne olacak?
Ay Tahir Bey, gerçekten kahramanım oluyorsunuz şu an.
Rica ederim ya. Ben ne yaptım ki?
Ben size nasıl teşekkür edeceğimi hiç bilemiyorum şimdi.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.